Bugün burada Türk futbolunda yeni bir milatı başlatıyoruz. Bu sadece kendi başımıza yapacağımız bir iş değil. Tüm futbol ailesiyle beraber bu işte mücadele edersek Türk futbolunu temiz yarınlara taşırız. Yıllardır dile götürülen bahis çıktıktan sonra da Türk futbolunda yozlaşmanın, ahlaksızlığın boyutunu yıllarca tartıştık. Biz de kurumlarımızla beraber önce federasyon olarak kendi bahçemizden başlayarak yola çıktık ve bugün sizlere Türk futbolunun gerçekten değişime ihtiyacı olduğu ahlaklı düzeni sağlamak için bazı doneler vereceğim. Yaptığımız çalışma neticesinde futbolun hem gözü bebeği olan hem de sancılı karnı olan kendi içimizde hakem camiasıyla başladık. Temiz ve ahlaklı Türk futboluna. Devlet birimlerinden almış olduğumuz veriler ve profesyonel arkadaşlarımızın çalışması neticesinde profesyonel liglerde görev yapan beş yüz yetmiş bir aktif hakemin üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı olduğu. Bahis hesabı olanları kötü gözle bakmayalım, maç seyretmek için de abone olabiliyorlar. Ama bunların içerisinde üç yüz yetmiş bir bahis hesabı olan hakem arkadaşlarımızın aktif olarak yüz elli ikisinin bahis oynadığı. Üst klasman hakem yedi, üst klasman yardımcı hakem on beş, klasman hakem otuz altı, klasman yardımcı hakem doksan dört. Bunların içinde toplam on hakemin on binin üzerinde bahis oynadığı, bir hakemin tek başına on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez oynadığı, kırk iki hakemin ayrı ayrı binin üzerinde futbol müsabakasında bahis oynadığı, bazı hakemlerin ise tek bir seferlik maç oynadığı tespit edilmiştir. Biz bugünden itibaren başlayıp disiplin kurulumuz gerekli işlemleri bugünden itibaren başlatıp kısa süre içerisinde disiplin kuruluna sevk edip bizim talimatlarımıza göre gerekli cezaları alacaklar. altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasaya göre de beş yıllık bir sınırlama var. Bizim talimatlarımıza göre de beş yıllık zaman aşımı süresi var. Bizim baz aldığımız beş yıllık süre içerisinde bu saydığım rakamlar o sürenin içerisine giren rakamlar.